Ya Allah, Bismillah. Selamun aleyküm.
Ciğer kes.
Nereye gidiyoruz?
Urfa'nın bağrından kopup gelmiş ustamızın ellerinden, kuzunun en güzel iç organlarından ciğer yemeye gidiyoruz.
Aranızda en çok acıkan kim acaba?
Ben, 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 ben iki porsiyon yiyeceğim. Düreceğim böyle, aa, kimyon, soğan salatası.
Helal olsun. <laughs> Bakalım göreceğiz.
Üzerine mis gibi böyle acı biber.
Hadi bakalım.
Aa, has dürüm geliyoruz.
Nasıl diyorsun bir görelim.
Has Urfa.
Zaten cüsseden de anlaşılacağı üzere.
Hadi bakalım. Bekle bizi Has Urfa. Evet, Oktay acıktı, dayanamıyor şu an. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
İlk önce lokum gibi ciğerlerimizi diziyoruz. Ciğerin olmazsa olmazı soğan salatamızdan şöyle atıyoruz. Ve bitirici vuruş. Şöyle. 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 Bunu yapıyoruz. Şimdi ölüm zamanı. Harika. Harika. Koymuyoruz. Bugün tersten bir işlem yapacağız. İlk önce biberlerimizi koyuyoruz. Sonra olmazsa olmazımız sumaklı soğanımızdan şöyle. Arkadaşlar ciğer yiyoruz. Eller batacak. Attıktan sonra güzel bir kimyonla güzel bir harmanlıyoruz. Oh.
Şimdi buna daha başka bir şey atmaya gerek yok. Güzelce böyle böyle bir dürümü yapıyoruz. Adana'da bir sokumu yapıyoruz. Sokum yaptıktan sonra
Nasıl tadı?
tamam.
Evet.
Arkadaşlar e, ciğerimizi yedik. E, tadı mükemmeldi. Herkese tavsiye ederiz. Gerçekten Urfa'yı yaşattı bize. E, böyle videoların devamını gelmek gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup e, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hepinize hoşça kalın.
Hoşça kalın.